Ve Mourinho yaptığı yanlıştan geri dönüyor. Hepsini U E F A'ya bildireceği gibi U E F A'nın Fenerbahçe'ye verdiği ödül de dudak uçuklatan miktar da belli oldu. Ayrıca yirmi gün sonra serbest oyuncuya düşecek olan camianın sözleşmesini uzatın artık diye baskı yaptığı isimden de müjdeli haber geldi. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Mourinho Süper Lig'le beraber Avrupa'dan da umudunu hiç kesmedi. Hatta bu süreçlerden büyük takımların da geçebileceğine, bu yaşadıkları zorlu virajı atlatırlarsa ilk sekize kalmasalar da ilk on altıya kalarak yollarına devam edeceklerine inanıyor. Lyon ve Midtjylland maçları için üçerden altı puan yazan Portekizli teknik adamın Ocak ayında UEFA listesine yazacağı isimler de şimdiden hazır. Bilbao maçlarından sonra açıkladığı gibi Kostić ve Oğuz Aydın listeye kesin eklenecek. Her ne kadar taraftarlar Talisca'yı bekliyor olsa da Mourinho'nun açıklamalarından Fenerbahçe'nin ayağı düzgün bir sol stoper alacağını tahmin etmek için müneccim olmak gerekmiyor. Üçüncü ismin de alınacak sol stoper olunca Talisca gelse bile belki de U E F A'ya adı verilmeyecek. Diğer yandan UEFA Avrupa Ligi'nde altıncı haftanın tamamlanmasından sonra resmi olmayan verilere göre üç büyüklerin ne kadar para ödülü kazandığı da ortaya çıktı. Buna göre listenin zirvesinde on sekiz milyon euro ile Lazio yer alırken ülkemizi UEFA Avrupa Ligi'nde temsil eden takımlarımızdan Galatasaray on altı milyon sekiz yüz yetmiş bin euro ile kendisine dördüncü sırada yer buldu. Ülkemizde de zirveye yerleşti. Fenerbahçe ise on üç milyon iki yüz elli yedi bin euro ile on sekizinci, Beşiktaş da dokuz milyon altı yüz beş bin euro ile yirmi sekizinci sırada yer aldı. Bu arada Fenerbahçe bir yandan kadrosunu güçlendirmeye odaklanırken diğer yandan da iç transfere yoğunlaşmış durumda. İrfan Can Kahveci ile anlaşan Sarı Lacivertli takım, Nijeryalı sağ beki Bright Osayi Samuel'le de el sıkışmak istiyor. Sıkacak gibi de. Kanarya cephesinin üç yıllık yeni kontrat önerdiği yıldız futbolcu İngiltere'den teklif bekliyor. Ancak bu ihtimalin düşük olduğu ve yirmi yedi yaşındaki futbolcunun kariyerini Sarı Lacivertli takımda sürdürmeyi hedeflediği belirtildi. İmzaların atılmasına da an itibariyle kesin gözüyle bakılıyor.